Everybody make some TikTok.
Ali Kasım, kaplumbağaları görmek ister misin?
Evet.
Gel.
Nerede?
Şimdi, aha buradalar.
Ha?
Bak, iki tane. Bak.
Yavrusu mu?
Vallahi bilmiyorum. Şöyle çıkaralım bunları.
Ne oldu?
Hı? Şöyle koyalım. Ce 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 ce.
Bu konuşmuyor ama.
Konuşmuyor.
Eli mi?
Hayır, elleme elleme.
Ha? Pis mi?
Pis değil de.
Ha?
Belki ısırır falan, dur.
Eli mi?
Kabuğunu elle, üstünü elle.
Ha?
Üstünü elle.
Bu mu?
Heh.
Ay!
Ce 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 de.
Ama aa, bu ne?
Hangisi? Bant bant. Bir şey olmaz.
Kaplumbağa gidiyor.
Nereye gidiyorlar?
Buraya gidiyor.
Bak bu utandı, kafasını içeri soktu, gördün mü?
Hı? Ay!
Gitmedi, gitmedi. Gitmedi. Gitmedi.
Ama bu gitmiyor.
Hangisi?
Bu gitmiyor. Bu yavrusu mu? Nerede?
Burada, burada. Burada mı? Dur.
<laughs> Bana mi? Bana mi?
Hangisi?
Bana mi?
Elle elle.
Ali mi? Ali mi? Bana koyacağım.
Ne yapacaksın?
Koyacağım ama ben koyacağım.
Ne yapacaksın?
Şurada ben de koyacağım.
Kuracaksın mı?
Hayır ben elimi alacağım. Buraya koyacağım.
He yok, elini alma sen şimdilik.
Ama
Elini alma alma.
ama ben alayım. Kaplumbağa.
Daha bunlar da küçükler Ali Kasım ya.
Ha?
Bunlar da küçük daha. Dur oraya gitme gel. Ali Kasım oynayın, gitme gitme gel.
<laughs> Ben alayım. Ama ben ne? Ben ne? Kaplumbağa gidiyor.
Hmm.
Ben alayım mı?
Elle.
Hayır, hayır. Gitme, gitme.
Dur.
Gitme.
Gitmez gitmez dur.
Elle elle.
Ali mi? Ali mi? Bana koyacağım.
Ne yapacaksın?
Koyacağım mı? Ben koyacağım.
Ne yapacaksın?
Şurada ben de koyacağım.
Kuracaksın mı?
Hayır ben elimi alacağım. Buraya koyacağım.
He yok, elini alma sen şimdilik.
Ama
Elini alma alma.
ama ben alayım. Kaplama.
Daha bunlar da küçükler Ali Kasım ya.
Ha?
Bunlar da küçük daha. Dur oraya gitme gel. Ali Kasım oynayın, gitme gitme gel.
Hayır. <laughs> Ben alayım ama ben de ben de kaplumbağa gidiyor.
Hmm.
Ben alayım mı?
Elle.
Hayır, hayır, gitme, gitme.
Dur.
Gitme.
Gitmez gitmez dur.
Gitme oraya.
Vurma vurma.
Yumuşak.
Yok sert de vurma ama. Sev sadece sev. Vurma vurma. Öyle vurma.
Seveyim mi?
Sadece sev vurma. Heh, böyle sevilir tamam. Hayvanlara vurulmaz Ali Kasım tamam.
Ay, kaplumbağa gitme. Gitme.
Gitmedi.
Gitme.
Çe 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 çe.
Şu cici. Konuşuyor ama.
Konuşurlar da biz duymayız ama.
Hı?
Biz duymayız.
Ay, ay gitme, gitme, gitme. Gitme.
<laughs> Çok mu sevdin sen?
Ama gidiyor, alsana.
Dur. Dur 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 gelin bakalım şöyle gelin. Hı. Gelin bakalım şöyle. Heh.
Sığdım anne. Hayır, gitme, gitme.
Gidiyorlar.
Ay, ama da bek.
Bak bu tarafa doğru geliyor Ali Kasım. Hadi merhaba de kaplumbağaya.
Ay,
Ne oldu? Dur dur. Ayağını elleme dur. Vurma vurma.
yumuşak.
Yok sert de vurma ama. Sev sadece sev. Vurma vurma. Öyle vurma.
Seveyim mi?
Sadece sev vurma. Heh, böyle sevilir tamam. Hayvanlara vurulmaz Ali Kasım tamam.
Ay, kaplumbağa gitme. Gitme.
Gitmedi.
Gitme.
Çe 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 çe.
Şu cici. Konuşuyor ama.
Konuşurlar da biz duymayız ama.
Hı?
Biz duymayız.
Ay, ay gitme, gitme, gitme. Gitme.
<laughs> Çok mu sevdin sen?
Ama gidiyor, alsana.
Dur. Dur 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 dur. Gelin bakalım şöyle gelin. Hı. Gelin bakalım şöyle. Heh.
Sığdım anne.
Gidiyorlar.
Ay, ama da bek.
Bak bu tarafa doğru geliyor Ali Kasım. Hadi merhaba de kaplumbağaya.
Ay.
Ne oldu? Dur dur. Ayağını elleme dur.
Anne kaplanını al.
Şöyle koyalım. Burada rahat rahat oynayın Ali Kasım gel. Getir. Gel. Gel Ali Kasım.
Kaplanına bakayım.
Bak. Gel.
Ben yapayım. Ben yapayım.
Ne yapacaksın? Yok sadece sev sen sev. Sadece sev.
Baba.
Bak saklanmaya gidiyor bak. Gelin oynayın gelin. Allah saklanıyor Ali Kasım.
Hayır gitme gitme. Dur dur. Dur. Hayır.
Ne oldu? Dur dur. Ayağını elleme dur.
Anne kaplanını al.
Şöyle koyalım. Burada rahat rahat oynayın Ali Kasım gel. Getir. Gel. Gel Ali Kasım.
Kaplanına bakayım.
Bak.
Gel.
Ben yapayım. Ben yapayım.
Ne yapacaksın? Yok, sadece sev sen, sev. Sadece sev.
Baba.
Bak saklanmaya gidiyor bak. Gelin de oynayın gelin. Allah saklanıyor Ali Kasım.
Hayır gitme gitme. Dur dur. Dur.
Hani diğeri nereye gitti? Saklanmış.
Annem ne? Ay.
Diğeri saklandı.
Ay ay kızıcık.
Nereye?
Orada. Alsana.
Bak. Diğeri de gidiyor oraya. Bak bu da gidecek, görüyor musun?
Hı?
Diğeri de gidiyor, o da gidecek.
Nerede?
Gidiyorlar.
Nerede? Nerede?
Bak şurada o.
He?
Diğer. Şurada.
Bak ama.
Hı hı. Gel. Pis, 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 pis. Gel.
Nerede?
Bak bir tanesi orada, görüyor musun? Şurada bak. Bak bak şurada bak gidiyor.
Nerede?
Orada bak.
Bak göremiyorum. Nerede? Orada mı?
Orada. Hı hı.
Ay o da gidiyor. Onu, onu al.
O da gidiyor. Yok artık gitsinler Ali Kasım, belli mi?
Ha?
Sev. Bak saklanmaya gidiyor bak. Gelin de oynayın gelin. Allah saklanıyor Ali Kasım.
Hayır gitme gitme. Dur dur. Dur.
Hani diğeri nereye gitti? Saklanmış.
Annem ne?
Ay.
Diğeri saklandı.
Ay, ay kızacak.
Nereye?
Orada. Alsana.
Bak. Diğeri de gidiyor oraya. Bak bu da gidecek, görüyor musun?
Hı?
Diğeri de gidiyor, o da gidecek.
Nerede?
Gidiyorlar.
Nerede? Nerede?
Bak şurada o.
He?
Diğer. Şurada.
O zaman.
Hı hı. Gel. Pis, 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 pis. Gel.
Nerede?
Bak bir tanesi orada, görüyor musun? Şurada bak. Bak bak şurada bak gidiyor.
Nerede?
Orada bak.
Bak göremiyorum. Nerede? O da mı?
Orada. Hı hı.
Ay, o da gidiyor. Ay, onu al.
O da gidiyor. Yok artık gitsinler Ali Kasım belleme.
Ha?
Onlar da oynayacaklar gidip beraber. Neymiş ya? Üf. Çoban bu.
Anne buraya gidiyorlar. Ona mı? Olacak mı lan?
Hı hı. Şş, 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 şş. Nazlı gel.
O da mı?
Nazlı kuş yakalamanın peşinde Ali Kasım.
Ha?
Nazlı kuş yakalayacağım diye uğraşıyor.
Gelmiyor mu?
Dur o. Oraya gitme.
O. Ha?
Oraya gitme.
Oraya mı gidiyor?
Hı hı.
Ay oraya gidecek şimdi. Oraya mı gitti? Oraya mı gitti? Ama tekrar baktı.
Nereye gitti? Hı?
Nerede?
Orada bak.
Bak göremiyorum. Nerede? O da mı?
Orada. Hı hı.
Ay o da gidiyor. Ay, onu al.
O da gidiyor. Yok artık gitsinler Ali Kasım belleme.
Ha?
Onlar da oynayacaklar gidip beraber. Neymiş ya? Üf. Çoban bu.
Anne buraya gidiyorlar. Ona mı? Olacak mı lan?
Hı hı. Şş, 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 şş. Nazlı gel.
O da mı?
Nazlı kuş yakalamanın peşinde Ali Kasım.
Ha?
Nazlı kuş yakalayacağım diye uğraşıyor.
Gelmiyor mu?
Dur o. Oraya gitme.
O. Ha?
Oraya gitme.
Oraya mı gidiyor?
Hı hı.
Ay oraya gidecek şimdi. Oraya mı gitti? Oraya mı gitti? Ama tekrar baktı.
Nereye gitti? Hı?
Ay sana aç. Aç buna bir şey yapmadı. Gel.
Dur dur.
Gel.
Hayır, ağaçla vurma. Yok, ağaçla vurma. Hayvanlara vurulmaz Ali Kasım, tamam mı?
Size mi? Ay oraya gidiyor.
Hayvanlara değnekle falan vurulmaz. Hayvanlar sevilir.
Ha?
Hani diğer, diğeri nerede kaplumbağa?
Ama oraya gidiyor.
Gitsin gitsin. Kardeşinin yanına gidiyor.
Ha? Kaldı. Aa, neden gitmiyor? Neden gitmiyor?
Şimdi gider.
Ha?
Şimdi gider.
<clears throat> Yavrusu nerede? Yavrusu?
Yavrusu değil o ya. Kardeşi.
Ha?
Kardeşi kardeşi.
Yapma.
Hı hı.
Gitmiş mi?
Gitmiş.
Ağaca vurayım mı ağaca? Ağaca vurayım mı?
Ağaca vurma.
Ha?
Ağaca vurursan kaplumbağa korkar.
Kaplumbağa kokar mı?
Hı hı. Ay öyle vurma vurma Ali Kasım, vurma.
Ha?
Kaplumbağa korkar.
Ha?
Kaplumbağa korkar korkar, vurma.
Kokmaz ki.
Öyle yapma Ali Kasım. At o değneği elinden. Öyle yapma. At elinden değneği at.
Ha?
Öyle yapma. Değneği elinden at.
Açayım mı?
Elinden at, onun üstüne değil, hayvanın üstüne değil. Şu tarafa at. Heh. Öyle bırak değneği.
Bitch, 나는 solo.